Merhaba arkadaşlar, Yurdagül' ün El İşleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere arkadaşlar bu modellerimi yapımını paylaşmak istiyorum. Bunu isterseniz arkadaşlar havlu kenarı olarak, isterseniz de bu şekilde yazmalar, tülbentlere geçirebilirsiniz. Evet arkadaşlar, modelimiz birkaç aşamadan oluşuyor arkadaşlar. Modelimizin ilk önce bu ortadaki beyaz kısmı yapılıyor. Daha sonra üst kısmı, daha sonra iğne kısmı yapılarak arkadaşlar modelimiz tamamlanıyor. Modelimiz bu şekilde gayet şık güzel bir model arkadaşlar. İki renk halinde hazırladım. Evet, zaman kaybetmeden modelimin yapımına geçiyorum. Evet arkadaşlar, modelimizin ilk başta bu orta kısımdaki beyaz kısmını yaparak başlayacağız arkadaşlar. Beyaz olanı ortasını beyaz, bu renkli olanı da arkadaşlar ortasını kendi ana renginden hazırlayarak modelimizi yap, yapıyoruz arkadaşlar. Evet, ilk başta kaydırma mekikle arkadaşlar orta kısmını yapacağız. Bu şekilde birleştiriyorum. Buraya sekiz tane ilmek atıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz tane ilmek attım. Tekrar buraya dört tane pırpır yapıyorum. Her pırpırımızın arasına birer tane de ilmek atıyoruz. iki, üç, son kez dört tane ilmeğimizi, pırpırımızı yaptık bu şekilde arkadaşlar. Şimdi buraya sekiz tane tekrar ilmek atıyoruz. İlmeğimizi attık ve çekiyorum altı ip. Mekikteki ipimizi çekiyoruz, sıkılaştırıyoruz arkadaşlar. Evet, modelimizin orta kısmı bu şekilde oluşturuluyor arkadaşlar. Şimdi üst kısmının yapımına geçeceğiz. Burada bir ip koparıyorum. Ucunu yakıyorum burada. Evet arkadaşlar, küçük bir çiçeğini, orta çiçeğini bu şekilde oluşturduk. Şimdi üst kısmının yapımına geçeceğiz. Bunun için de arkadaşlar iki tane mekiği birbirine bağlayacağız. Bu şekilde iki tane mekiğim var. Ben beyaz renkli olanı yapacağım arkadaşlar. Bunun için buraya düğüm atıyorum ilk başta. Daha sonra fazlalık bir ipi keseceğim. Ucunu yakıyorum. Evet.
Şimdi arkadaşlar motifimiz burada duruyor. Yapacağımız işlem hangi renkle yapacağım? Onu beyazla yapacağım arkadaşlar. Bunun için beyaz ipi alt ip olarak kullanacağım şimdi. İkiye katlıyorum. Buraya üç tek ilmek atıyorum. bir, iki ve üç tek ilmek attım. Arasını açıyorum. Çevirdim. Arasını açtım. Buraya on iki ilmek atıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki ilmeğimizi attık. Sıkılaştırıyoruz arkadaşlar. Mekikteki ipimi büküyorum. Demin yapmış olduğum arkadaşlar çiçeğimi alıyorum. Burada ilk pırpırdan geçiriyorum. Bu şekilde. Arkadan geçirdim. Tekrar on iki tane ilmek atıyoruz. bir, iki, üç, on iki ilmeğimizi attık. Sıkılaştırıyoruz arkadaşlar. Tekrar çekiyorum alt ipini burada. Bu da dönüşümlü olarak arkadaşlar ipi alt ip olarak kullanacağız. İki tane mekik ipi. Şimdi beyaz ipi elime alıyorum. Kırmızı olan ipimizi arkadaşlar. Bu ipimi tekrar elime aldım. Renkli olanı. Bunu şimdi alt ip olarak kullanacağım. Beyaz ipin de üzerine işleyeceğim arkadaşlar. İlk başta altı tane ilmek atıyorum. Buraya altı ilmek atıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı ilmeğimizi attık. yedi, sekiz ilmek attım ilk başta arkadaşlar. Buraya tekrar altı tane pırpır yapıyorum. Her pırpırımızın arasına da bir tane ilmek atıyorum. üç, dört, beş, altı. Tekrar sekiz tane buraya ilmek atıyorum. sekiz ilmeğimizi attık. Sıkılaştırıyorum. Bu şekilde arkadaşlar pırpırlarımızı yaptık. Tekrar mekikleri değiştiriyorum burada. Beyaz ipimizi bu kez alt ip olarak kullanacağım. Renkli olan ipimizle de alt işlemeye devam edeceğim arkadaşlar. Burada alt ipini, beyaz ipimizi burada ikiye katlıyorum. Modelim bu şekildeydi. Çevirdim. Katlıyorum. Buraya üç tek ilmek atıyorum. bir, iki, üç tek ilmek attım. Çeviriyorum yönünü, ipimin yönünü. Tekrar buraya on iki ilmek atıyorum.
on iki ilmeğimizi attık, sıkılaştırdım. Mekikteki ipimi büküyorum bu şekilde. Yapmış olduğumuz arkadaşlar ikinci pırpırımıza, buradaki ikinci pırpıra sabitliyorum. Bu şekilde ikinci pırpırımızdan geçirdik arkadaşlar. Şimdi tekrar on iki tane ilmek atıyorum. Halkamı kapatıyorum. Sıkılaştırdım ve kapatıyorum arkadaşlar halkamızı. Bu şekilde iki tane halkamız oldu arkadaşlar. Bu şekilde yaptım. Tekrar çeviriyorum modelimi. Şimdi ipleri değiştiriyorum. Kırmızı ip alt ip olarak kullanıyorum şimdilik. Beyaz iple de üzerine işliyorum. Şimdi sekiz tane ilmek atıyorum buraya tekrar. sekiz ilmek. Tekrar altı tane pırpır oluşturuyorum. Her pırpırımızın arasına bir tane ilmek atıyoruz. Evet arkadaşlar, modelimizde bunda üç tane oluyor. Bu ikinci yapışım, bir tane daha yapacağız. Modelimiz tamamlanacak. beş ve altı. Tekrar sekiz ilmek. sekiz ilmek attım. Sıkılaştırıyorum. Modelimiz bu şekildeydi. Çeviriyoruz tekrar arkasını. İplerimi değiştiriyorum burada. Beyaz ip alt ip olarak kullanacağım şimdilik. Renkli olan ipimizle de işlemi yapıyoruz. Tekrar ikiye katlıyorum. Buraya üç tek ilmek atıyorum. İpimizin yönünü değiştiriyoruz. Hareket etmeyen kısım parmağımızın üzerinde. on iki tane ilmek atıyorum. on iki ilmeğimizi attık. Sıkılaştırdım. Mekikteki ipimi büküyorum. Ve buradaki arkadaşlar üçüncü pırpırımıza geçiriyorum buradan. Yandaki bütün pırpırı şöyle göstereyim. Pırpırımızdan geçirdik. Sıkılaştırıyorum burada. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. on iki tane ilmeğimizi attık arkadaşlar. Şimdi sıkılaştırıyoruz.
Evet, sıkılaştırıyorum. İki tane arkadaşlar. Tekrar bu, bu aşamadan tekrar çeviriyoruz. Bu beyaz kısımdan bir tane daha yapacağız arkadaşlar. Ben bunu da yapayım arkadaşlar. Altta dört tane bundan olacak. Üstte de iki tane, üç tane bundan olacak arkadaşlar tepede. iki tane yaptım ben. Bir tanesini aynı şekilde yapalım. Evet arkadaşlar, üç tane bu şekilde yapıyoruz. Alt kısmında renkli olan üç tane, dört tane oluyor. üç tane de tepe kısmını bu şekilde yapıyoruz. Ve bu aşamada bunu bitiriyoruz arkadaşlar. Şimdi ikinci aşamasına geçiyorum bu modelimizin. Üst kısmını arkadaşlar badem yapacağız. Bunun için ben bu şekilde iğnemi, ipimi taktım. Burada ilk yapacağımız pırpıra, bu tepenin arkadaşlar bu ilk pırpıra iğnemi sabitliyorum. Ve bir sonraki pırpırımıza geçiş yaparak buralarda arkadaşlar zürafa yapıyoruz aralara. iki, üç, bu şekilde tam beş tane arkadaşlar zürafa yapacağız bu araya. Bütün pırpırlarımızın üzerine bu şekilde geçiş yapıyorum. Bir sonrakine geçiş yapıyorum. Tekrar en sonuncusuna batıyorum. Burada arkadaşlar beş tane üzerine tepesinde arkadaşlar zürafamız oldu. Şimdi tekrar dön çeviriyorum. Burada ilk yapmış olduğum zürafanın tepesine batırıyorum. Burada arkadaşlar her dönüşte bir tane eksiliyor. Bu şekilde yapıyorum. Tepeye kadar bir tane kalıncaya kadar aynı işlemleri yapıyorum. Tekrar yandakine geçiyorum. bir. Şimdi beş, dört tane kalacak arkadaşlar. Bir öncekinde beş taneydi. Şimdi dört tane olacak. Dediğim gibi her sırada bir tane eksiliyor. Şimdi dört tane arkadaşlar. Burada zürafamız var. Şöyle göstereyim. Biraz net değil sanki. İpimin beyaz olmasından mı acaba kaynaklı? Burada arkadaşlar dört tane zürafamız var. Şöyle, evet. dört tane. Tekrar çeviriyorum. İlk yapmış olduğum arkadaşlar buradaki zürafanın tepesine battım. Geçiş yapıyorum. Şimdi bu sırada üç tane zürafamız kalacak.
Bilen arkadaşlar, iğne oyası bilen arkadaşlar rahatlıkla yaparlar arkadaşlar. Ben sadece bilmeyen arkadaşlar için o kadar açıklama yapıyorum. Diğer arkadaşlar yapabilirler. üç tane arkadaşlar. Gördüğünüz gibi üç tane tepede zürafamız arkadaşlar kaldı. Ta tepeye kadar devam edeceğiz. Çeviriyorum tekrar. Burada da iki tane kalacak şimdilik. Aynı şekilde bu işlemin aynısını diğerlerine de uygulayacağım arkadaşlar. Şimdi iki tane zürafamız kaldı. Çevirdim tekrar. Ben çevire çevire yapıyorum arkadaşlar. İsteyen arkadaşlar çevirmeden de yapabilirler. Şimdi tepeye batıyorum. Bir tane kaldı burada arkadaşlar. Tekrar çevirdik. Tepede bir tane kaldı. Şimdi oraya batıyorum. Ve burada iğnemi, ipimi koparıyorum. Bu şekilde arkadaşlar hepsini aynı şekilde hazırlayacağız. Burada fazlalık iplerini burada koparıyorum. En son bu işlemini yapıyorum arkadaşlar. Evet. Bu şekilde ilk bademini oluşturmuş olduk arkadaşlar. Aynı şekilde bu işlemin aynısını arkadaşlar bu ikisine de uygulayacağım. Bunları da aynı bunun gibi bunları da yapacağım. Ben bunları tamamlayayım arkadaşlar. Diğer aşamasıyla görüşelim. Evet arkadaşlar, üç tane de motifimizi bu şekilde hazırladım. Bir sonraki aşamasına geçelim. Ben bu şekilde arkadaşlar iki kat ip yaptım. Burada kontur geçeceğiz arkadaşlar modelimizin. Dediğim gibi basit ama biraz uğraştırıcı bir model. Aşamaları fazla olan bir model arkadaşlar. Şimdi ipimi alıyorum. Buradaki arkadaşlar ilk yapmış olduğum pırpıra ben sabitliyorum ipimi. Evet. Burada ilk yaptığım, şöyle göstereyim. İlk yapmış olduğum pırpırın içinde arkadaşlar yine. Buraya sabitliyorum. Tekrar gördüğünüz gibi bu modellerde arkadaşlar yukarıya doğru çıkarken her bir tane gözlemeye buralara arkadaşlar buradakilere batarak da tepeye kadar geleceğim. Şimdi bir üsttekine geçiş yapıyorum. Bu iki kat ipimi de tabi arada yürütüyorum arkadaşlar.
Bu şekilde kontür geçiyoruz. Daha sıkı bir dokuya sahip olmasını sağlıyor. Bu şekilde yaparsanız arkadaşlar. Bir üstteki kutucuğa geçtim. Dediğim gibi bu şekilde yaparak daha güzel bir görünüm elde edebilirsiniz arkadaşlar. Evet, bir sonrakine geçiş yapıyorum. Tekrar sonraki arkadaşlar buradaki boşluklardan geçiş yaparak modelimizi tamamlıyoruz. Tepe noktasına geldim. Tek bir şey tane burada arkadaşlar püf noktası var. Tepe noktasına iki defa batıyorum. Bu tepe noktasındaki boşluğa iki defa aynı yere. Bir, tekrar aynı yere yapıyorum arkadaşlar. Aynı zürafanın içerisine bu şekilde daha sivri bir görünüm oluyor arkadaşlar buradaki. Bu şekilde yaparsanız tekrar çeviriyorum. Şimdi buradaki arkadaşlar boşlukları var. Aşağı doğru inerken ilk sıra boşluklar, oradan geçerek bu şekilde buradan alıyorum arkadaşlar. İğnemi üzerinde o iki kat ip daha arasına yürüterek devam ediyorum. Ta ki aşağı kadar arkadaşlar aynı işlemi diğerlerine de uygulayacağız. İki, o boşluklardan. Evet, şimdi arkadaşlar buradakini size yakından göstereceğim. Burada da arkadaşlar ilk yapmış olduğum buradaki pırpırın içerisine de batıyorum ben arkadaşlar. Buradaki pırpıra da batıyoruz. Evet, bunu burada tamamladım. Şimdi arkadaşlar ipimizi elim parmağımın üzerine alıyorum, o iki ipi. Buradan karşıya geçiş yapacağız. Karşıya da arkadaşlar ilk yapmış olduğum pırpırın içerisine tekrar. Bu şekilde ilk yaptığım pırpırın içerisine geçiş yapıyorum. Aynı işlemleri bura için de uyguluyoruz arkadaşlar. Bir sonraki yukarıya çıkıyorum zürafanın içerisine. Tekrar bir sonrakine yaparak modelimizi tamamlıyoruz. Ben alt kısmına arkadaşlar çok az bir yeşil yaprak bıraktım. Bunun nedeni de arkadaşlar alt kısmına uygulayacağımız havlu olarak yaptım ben bunu. Alt kısmı daha büyük olduğu için orayı kısa tuttum ben. İsteyen arkadaşlarımız daha büyük de yapabilirler.
Evet, tepeye kadar aynı işlem yaptım. Tepedeki bu boşluğumuzu arkadaşlar iki defa batıyoruz buraya aynı işlemi. Bir, tekrar aynı yere bir daha yapıyorum. İki defa bu kısma yapıyoruz arkadaşlar. Daha sivri bir görünüm olsun diye. Şöyle göstereyim size. Arada da dediğim gibi ilk yapmış olduğum pırpıra geçiş yaptım. Aynı şekilde yapacağız arkadaşlar. Ben bunu da yapayım, tamamlayayım arkadaşlar. Diğer aşamasıyla görüşelim. Evet arkadaşlar, ben buraya kadar tamamladım. Bu kısma kadar. Şimdi burayı bitti. İplerimi koparacağım buradan. Uçlarını yakıyorum. Buradan arkadaşlar bu modelimiz için bundan iki tane lazım. Yani bir bu renkten bir de diğer renginden lazımdı. Ben diğer rengini hazırladım bu şekilde. Bu şekilde aynı şekilde arkadaşlar bunu da hazırladım. Modelimiz bu şekilde. Şimdi alt kısmını yeşil için arkadaşlar dediğim gibi ben bu kısmını çok küçük tuttum arkadaşlar. İsteyen arkadaşlar yazmaya ya da tülbenti geçirebilirsiniz diye. Bunu arkadaşlar alt kısmı daha büyük bir e, kenarı var. Onun için burayı kısa tuttum. Şimdi yeşil ipimi alıyorum. Kısmını yapacağız arkadaşlar. Bu şekilde iki tane ipimi tutuyorum. Yan yana getiriyorum. Bu ucunu hafif yakıyorum arkadaşlar. Şimdi arasını açtım. Bunu ikiye katlıyorum. Buraya üç tek ilmek atıyorum. bir, iki ve üç tek ilmek attım. Arasını açıyorum tekrar. Buraya iki tane ilmek atıyorum. Arasını açtım. Hareket etmeyen kısım parmağımızın üzerinde oluyor. Buraya arkadaşlar yirmi tane ilmek atıyorum. iki, iki, tek tek üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, yirmi tane ilmeğimiz oldu. Sıkılaştırıyoruz. Bir tane pırpır yapıyorum. Bunu isteyen arkadaşlar havluya falan tuttururken, yazmaya tuttururken kolaylık sağlasın diye. dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz ve yirmi tane ilmek attım. Sıkılaştırdım. Alt ipini çekiyorum. Evet, ilk halkamızı bu şekilde yapmış olduk arkadaşlar. Yeşil kısmını. Şimdi aynı şekilde ikincisini de yapacağım aynı şekilde sayılarda. Tekrar ikiye katlıyorum. Buraya iki tane ilmek attım. İpimi yönünü çevirdim. Hareket etmeyen kısım parmağımızın üzerinde. Buraya yirmi ilmek atıyorum.
yirmi ilmek attım. Bir tane pırpır. Ondan sonra yirmi ilmek tekrar atıyorum. iki, dört, sekiz ve yirmi ilmek attık arkadaşlar. Sıkılaştırıyorum. Çekiyorum. Videom çok uzun olacağı için arkadaşlar alt kısmının yapımını istek olursa, isteyen arkadaşlar olursa bir video halinde paylaşırım arkadaşlar. Tekrar ikiye katlıyorum. Buraya iki tane ilmek atıyorum. Arasını açıyorum. Bu kısmı arkadaşlar yirmi sekiz tane ilmek atıyoruz. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört ve yirmi sekiz tane ilmeğimizi attık. Sıkılaştırıyoruz arkadaşlar. Demin yapmış olduğumuz motiflerden beyaz olanını alıyoruz ilk başta. Düz tarafa bize dönük olacak şekilde tutuyorum. Mekikteki ipimi bu şekilde büktüm. Buradan arkadaşlar bu ortadan ipimi geçiriyorum. Şöyle bu orta kısımdan geçirdik ipimizi, sıkılaştırıyorum. Buradan mekikleri de geçirdim. Tekrar yirmi sekiz ilmek. yirmi, yirmi sekiz. Sıkılaştırıyoruz ilk başta. Tekrar çekiyorum alt ipi. İkini bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle birleştirdim. Tekrar alt ipini katlıyorum burada. İki tane ilmek atıyorum. Arasını açtım. yirmi sekiz ilmek atıyorum. yirmi sekiz ilmeğimizi attık. Sıkılaştıralım. Mekikteki ipimi büküyorum bu şekilde. Renkli olan arkadaşlar motifimi aldım. Düz tarafı bana dönük olacak şekilde tutuyorum. Orta kısmından burada geçiriyorum. Burada sıkılaştırıyorum. Mekiğim arasından geçirdim. Tekrar buraya yirmi sekiz tane ilmek atıyorum.
yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi ve yirmi sekiz tane ilmeğimizi attık. Sıkılaştırdım. Tekrar burada iyice sıkılaştırıyorum arkadaşlar. Sonra ipimizi çekiyoruz. En son alt ipini de çekiyorum burada. En son ipimizi de burada alt ipini de çekerek sıkılaştırıyorum iyice. Evet. Bu şekilde arkadaşlar motiflerimizi hazırlamış olduk. Fakat burası düzgün durmaz. Bunun için arkadaşlar yapacağım işlem buralardan aralardan geçiş yaparak bu şekilde yeşil ipimle kendi ipiyle yapıyorum arkadaşlar. Burada sarıyorum orta kısmını. Daha düzgün dursun diye arkadaşlar. Bunu birkaç tur bu şekilde sarıp daha sabitliyorum. Tekrar, evet. Bir ara böyle yapıyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra ters çeviriyorum. Tersten yapıyorum ki arkadaşlar bütün yaprakların üzerine sarmış olalım diye. Tek taraflı yaparsanız sadece iki tane yaprağın üzeri sarılmış oluyor. Evet. Tekrar geçiş yapıyorum. Yaprakların arasından sıkılaştırıyorum. Yeteri kadar sıkı oldu arkadaşlar burası. Evet. Buradan arkasına orta kısmına bu şekilde iki tane ilmek atıyorum. Kapağını şurayı kapatacağım. Artık keseceğim pardon. İpimi burada kesiyorum. Uçlarını yakıyorum arkadaşlar. Burada isteyen arkadaşlar bu kısmı, burası ayrı kalıyor. Bu kısmı isterseniz arkadaşlar birleştirin, isterseniz de bu şekilde kalabilir. Ama ben diğer motiflerimde bu orta kısmını birleştirdim arkadaşlar. Sarma işlemini yaptıktan sonra orayı birleştirdim. Bunu nasıl yaptım? Bunu da bu şekilde ikiye katladım. Buradaki bu ilk motiflerimizin arkadaşlar bademlerin ilk pırpırlarından, ilk pırpırımızdan geçiş yaparak arkadaşlar burayı sabitliyoruz. İsterseniz aslında modelimizin, yani modelimizde yoktu böyle birleştirme. İsterseniz birleştirmeyebilirsiniz de. Fakat ben ayrık durmaması için bu şekilde arkadaşlar birleştiriyorum.
Tekrar dediğim gibi bunun alt kısmı arkadaşlar havlu kenarı olarak çok iri bir e, kenar kısmı, o kenarı var, alt kısmı var arkadaşlar. Onun için yeşil kısmını çok az tuttum, küçük tuttum. Evet, istek olursa arkadaşlar o alt kısmının yapımını da paylaşırız. Bunu buradan burayı da bu şekilde yapıyorum. Modelimi düzenliyorum elimle arkadaşlar. Bu şekilde düzenliyorsunuz. Ütülenmedi. Ütülenirse daha güzel durur, şık duruyor. Modelim bu şekilde arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Bir başka modelde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.